2022 yılının soğuk bir pazar gününden herkese selamünaleyküm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demiryolunda da atılımlarına devam ediyor. Konvansiyonel hatta 1 saat 15 dakika süren normal demiryolunda hızlı trenle 35 dakikaya kadar düşürüldü. Başka bir deyişle Konya-Karaman arası artık hızlı trenle 35 dakika sürecek. Ankara-Konya arası 1 saat 50 dakika, Konya-Karaman arası 35 dakika. Kısacası Karaman'daki bir vatandaşımız Ankara'ya çok çabuk Ankara'ya gidip gelebilecek. Son 20 yılda sadece demiryolu hattı olarak 4132 kilometre yeni hat düzenlenmiş. Oysa 1950 yılı itibariyle ülkemizde demiryolu hattı olarak 7498 kilometre ana hat yol uzunluğu 2002 yılına kadar sadece 8671 kilometreye kadar çıkarılabilmiş. Başka bir deyişle 52 yılda sadece 1173 kilometre yol eklenebilmiş. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında yılda ortalama sadece 190 kilometre yol yapılmaktaydı. Maalesef bu oran 1950 yılından sonra demiryolu uzunluğu anlamında her yıl sadece 20 kilometre olarak eklenebiliyordu. Aslına bakarsanız hesap özeti ortada. Son 20 yılda devlet demiryollarına verilen, gösterilen ilgi, yapılan hizmet ortada. Ben kendim demiryolcu çocuğu olarak babama sürekli şu soruyu sorardım. Antalya'ya neden tren yok? Veya trenlerimiz neden yavaş gidiyor? Ve bir yerden bir yere giderken istasyonda bekleme süreleri çok fazla oluyordu. Rahmetli babam da bana şöyle söylerdi. Oğlum, yatırım yapılmıyor. Yatırım yapılsa hızlı trenlerimiz de olur, İstasyonlarda trenler beklemez derdi. Ve o yatırımların şimdi karşılığını vatandaşlarımız alıyor. Hem kaliteli seyahat süreleri hem de bir yerden bir yere gittiğinde hızlı ulaşım sağlanıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na bu kadar önem veren, gelişmesinde en önemli katkı rol sağlayan, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, bu kutlu yolda onu yalnız bırakmayan vatandaşlarımıza şükranlarımızı bildiriyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.